Ve Fenerbahçe'de Arda Güler'in oynamaması sabırları taşırdı. Galatasaray'a karşı pazar günü sahasında üç sıfırlık ağır bir yenilgi alan Fenerbahçe'de moraller bozulmuş durumda. Ancak zirveden sadece dört puan geride olmaları sebebiyle henüz kimse karalar bağlamış değil. Taraftarlar oynanan futboldan ve hiçbir büyük maçta gol dahi atılamamasından şikayetçi olurken bir kesim de genç yıldız Arda Güler'in futbola küstürülmesinden dem vuruyor. Bu fikirdeki isimlerden biri de Başkan Ali Koç. Başkan Ali Koç, derbi mağlubiyeti ve büyük maçlarda oynanan futbolla ilgili teknik direktör patron Jesus ile özel bir görüşme yapma kararı aldı. Toplantının konularından biri ezeli rakiplerle oynanan maçlarda gol dahi atılamaması ve transferde gerekli takviyelerin belirlenmesi olacak. Ancak bir konu var ki Ali Koç için bu her şeyden daha önemli. Arda Güler neden oynatılmıyor? Sadece sarı lacivertli takımın değil, Türk futbolunun en değerli oyuncularından biri olacak on yedi yaşındaki Arda bu sezon bir türlü formayı alamadı. Ligde dört maçtır dakika dahi alamayan genç yıldız on sekizinci haftası geride kalan ligde sadece otuz iki dakika sahada kalabildi. Yönetim kararıyla on numaralı formanın teslim edildiği yetenekli oyuncu bir türlü teknik direktör patron Jesus'tan formayı alamıyor. Oynadığı çok kısıtlı zamana rağmen üç gol bir asistlik performansı olan Arda Güler için Ali Koç daha önce olduğu gibi yine Portekizli teknik adama mesajını verecek. Fenerbahçe formasıyla son maçına on iki Kasım'da çıkan Arda Güler beş resmi maçtır bir dakika dahi süre alamıyor. Bu duruma sinirlenen tek kişi Başkan Ali Koç değil. Fenerbahçeli taraftarların da bu konuda artık sabrı taşmış durumda. Spor medyasından ünlü yorumcular, Fenerbahçeli ünlüler ve sarı lacivertli takıma gönül veren taraftarlar sosyal medyada bu konuyla ilgili sitemlerini sürekli olarak dile getiriyor. Takımda Arda'dan daha az yetenekli oyuncuların süre alarak on birde olmasından şikayetçi olan taraftarlar Arda Güler'in süre alması için ne gerektiğini soruyorlar. Görünen o ki genç yıldız süre almamaya devam ederse taraftarlar Kadıköy'de oynanan maçta tepkilerini sesli şekilde gösterecekler.